Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Harika kitap.
Uzay muhafızı Patakop, iniş için hazır mıyız?
Evet Gumur, harekete geçebiliriz.
Öyleyse doğruca Ringo Yıldızı'na gidiyoruz.
Gidemeyiz Gumur. Karşıdan gelen göktaşı yağmuru yolumuzu kapatıyor.
Öyleyse acilen ışınlayıcıları çalıştırmalısın. Acele et! Işınlayıcının nasıl çalıştığını biliyor olmalısın. Hata vermenin zamanı mı şimdi?
<clears throat>
Acilen iniş yapmalıyız.
Pekala, herkes yerini alsın.
Hayır, eve dönmeliyiz.
Nedenmiş o?
Yastığım, yastığım evde kaldı.
Olmaz Homur, iniş yapmalıyız.
Hayır, eve dönmeliyiz.
Hayır, iniş yapmalıyız.
Eve dönmeliyiz.
Olamaz. Göktaşı yaklaşıyor. Aa!
Bir maceramız daha Homur yüzünden bitti. Kovboyculuk oynadık ve en sonunda bütün kasaba peşimize düştü. Orta çağa gittik ve kendimizi bir ejderhanın karşısında bulduk. Şimdi de göktaşı yağmuruna tutulduk. Bilin bakalım bunların hepsi kimin yüzünden?
Ne yapabilirdim? Hem en sevdiğim yastık olmadan nasıl uyuyacağım?
Aa, sen ve o işe yaramaz yastığın.
En sevdiğim yastık olmadan nasıl uyuyacağım?
<laughs> Bu iyiydi dostum. Sen de şunu dinle. Sen ve o işe yaramaz yastığın. <laughs>
<laughs> Dostum, bu harikaydı.
Pekala, sıradaki macera ne olsun?
Bence korsan olalım. Bence korsan olalım.
<laughs> Bu da iyiydi. Bence balta girmemiş ormanlara gidelim. Bence balta girmemiş ormanlara gidelim.
<laughs> Bu çok komikti Tıngır.
Gerçekten çok iyisin dostum.
İyiyim tabii. Taklit konusunda benden iyisi yoktur.
Yok mudur? Emin misin?
Eminim tabii. Kimse benden daha iyi taklit yapamaz.
Yanılıyorsun. Ben de en az senin kadar iyi taklit yapabiliyorum.
Ha, az önce kahkahalarla gülüyordun ama bana.
Gerçekten gülmüyordum ki. Sen üzülme diye gülüyordum. İstersen yine gülebilirim. <laughs> Bu çok komik Tıngır. <laughs> Gerçekten çok iyisin dostum. Gördün mü? Ne kadar iyi bir oyuncu olduğumu anlamış olmalısın.
Ne kadar iyi bir oyuncu olduğumu anlamış olmalısın.
Aa, benim taklidimi yapamazsın.
Aa, benim taklidimi yapamazsın.
Pekala, bunu sen istedin. Ben gidiyorum. Bakalım yalnız başına kaldığında kimin taklidini yapacaksın?
Heh. Heh.
Pekala. Denizci olmaya hazır mısınız?
Evet.
O zaman kitabımızı açalım.
Bu harika. Hı? Bu da ne? Senin burada ne işin var? Burada ben güneşleniyorum.
Oyuncaklarımı alıp güneşlenmeye çıktım. Bahçe senin değil ya.
Bahçe benim olmayabilir ama dışarı çıkıp güneşlenmek benim fikrimdi.
Çap çaptan bir kova dolusu peynir almak da benim fikrimdi. <laughs>
Ne? Bir kova dolusu peynir mi?
O oyuncaklar korsancılık oynarken bunu yapmak hiç de zor olmadı. Hazır mısın ınga? Batıya gidiyoruz.
Hayır ınga, gerçek kaptan benim. Doğuya gidiyoruz.
Hayır ınga, asıl kaptan benim ve güneye gidiyoruz.
Bu böyle olmayacak. En iyisi üçümüz de kaptan olalım ve gemiyi sırayla yönetelim.
Heh, bak bu iyi bir fikir. Öyleyse gemiyi bir sağa, bir sola ve bir geri götürüyoruz.
Bu şekilde ancak başımızı döndürürüz.
Sen nereden bileceksin? Hem kanatlı kaptan mı olur?
Patakop haklı Homur. Bu çok tehlikeli.
Ne tehlike mi? Benim gemimde tehlikeye yer yoktu.
Emin misin?
Aa!
Benden özür dileyip en iyi taklitçinin ben olduğumu kabul edersen peynirimi seninle paylaşabilirim.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. En iyi taklitçi sensin. Özür dilerim, hem de çok özür dilerim.
Heh, bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. O yüzden peynirimi seninle paylaşmaktan vazgeçtim.
Ben de zaten gerçekten özür dilememiştim. Yine oyunculuğumu konuşturdum.
O zaman peyniri rüyanda görürsün.
Kaçın! Ahtapot geliyor!
Hey! Dikkat edin!
Aa!
Ucuz kurtulduk.
Bence henüz kurtulmadık. Baksanıza dalgalar nasıl da yükseldi.
Gemimiz çok su aldı.
Inga! Hemen bir kova bul ve bu suyu boşalt. Devasa ahtapotla biz ilgileniriz.
Bu geminin geleceği sana bağlı ufaklık.
Al sana ahtapot.
Al sana.
Benden özür dilemen için sana son bir fırsat veriyorum.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. En iyi taklitçi sensin gerçekten.
Canım arkadaşım. İşte böyle. Sonunda gerçeği kabul edeceğini biliyordum zaten. Al sana en güzelinden bir peynir parçası.
Peynir.
<laughs> Rüyanda görürsün. Canım arkadaşımmış. Nasıl da inandın? Kabul et, oyunculuğum inandırıcıydı.
Asıl ben inandırıcıydım bak. Peynir.
Aa, bundan sonra sana asla inanmayacağım. Asla!
Aa, bence bu sefer inanmalısın.
İnanmam!
Bak ama ınga geliyor.
İnanmam!
Sen inanmazsan inanma. Ben kaçıyorum.
Hey! O benim kamyonetim! Ne? Unga gerçekten geliyormuş. Kaçalım!
Sağa gidelim.
Hayır, sola!
Sağa.
Sola! Sayende yine harika yerlerdeyiz. Şimdi mutlu musun Kaptan Homur?
Kabul ediyorum. Bütün oyunlar benim yüzümden bitti. Sizden çok özür dilerim.
Olsun dostum. Önemli olan özür dileyebilmen.
Öyleyse bu oyunu hemen bırakalım. Yoksa köpek balıklarına yem olacağız.
Tamam, bu oyunu bırakıyoruz. Ama bir şartım var. Denizci kanunlarına göre sana bir ceza vermemiz gerek.
Ceza mı? Uyandırılmaktan sonra en sevmediğim şey ceza almaktır.
Bunu yapmak zorundayız.
Emin misin? Aa! Sağa gitmeliyiz.
Hayır, sola!
Sağa!
Sola!
Sağa!
Sola! Ne? Direksiyonu kopardın.
Aa! 6 yaşımdan beri evden paraşütsüz çıkmam.
Bir saat uyumama cezası.
Yok hayır, bu çok ağır olur.
50 şınav.
40 olsa.
Hey bakın ınga geldi. Hey ınga hoş geldin. Gemimiz batınca biz de oyunu bıraktık.
Yorgun görünüyorsun. Keşke bu durumu o kadar da ciddiye almasaydın. Alt tarafı bir oyun canım. Ne diye kendini o kadar çok yordun ki? Bu geminin geleceği sana bağlı ufaklık. Boyundan büyük kovayı yüklenip gelmişsin. Nasıl da ciddiye almış oyunu baksana. <laughs> Hey, göremiyorum. Ben ne yaptım şimdi?
Homur'a ne ceza vereceğimizi ınga bulmuş oldu. <laughs>
Aa! Aa!